Neden streç?
Ben aslında kavrulmuyorum da.
Hep, hepinize merhaba arkadaşlar.
Neden, neden?
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım?
Ya neden diye bir sorsana sorsana.
Ne yapacağım?
Neden?
Tabii ki de bu.
Mayalansın diye.
Soğusun daha
Ne yapacağız?
Hayır, mayalansın diye söylüyorum.
Göstereyim hemen. Hemen göstereyim.
biraz dinlensin diye yaptım.
Hemen göstereyim. Hemen göstereyim.
Duygu, elimde yoğurabilir
Hemen göstereyim. Hemen göstereyim. Ve bu güzel sürpriz yumurtalarımızı açacağız.
Hızlı ol, hızlı.
Şöyle göstereyim. Bu pembe gözlüklü olan şöyle şapkalı bir tane şapkası var.
Pastacı kremasıyla başlaman doğru.
Sarı bir tane şapka. Ve burada güzel mavimiz var.
İyi gidiyor şefim.
Korkmuş böyle bir şeyler yapmış. Mavi şapkasında var.
Evet, kremamı hazırlıyorum. O soğuması lazım.
Evet. Şimdi bunları açmak için başlıyoruz. Bir dakika. Ayarlayamadım.
Yaptın mı daha önce Sefa?
Yapmadım şef hiç.
Bir dakika.
Kremayla önce başlayacaktım ama hamurla aram pek iyi olmadığı için bunu aradan çıkarmak istedim.
Şunu şuraya koyuyorum arkadaşlar. Arkaya koyuyorum.
Şeker koyuyor muyum içine?
Tamam. Evet arkadaşlar.
O yok kıvamı değil mi?
İlk önce pembe açıyorum. Pembeyi çok sevdiğim için pembe açacağım.
Sen dedin ya yumurta
Ayakları yanlış.
Ona unla.
Neyse.
Unla unla şekerle.
Evet arkadaşlar açıyoruz.
Yanlış oldu.
İlk önce şapkasını çıkaralım.
Yanlışlık var onda. Undur o.
Şekeri sen sonra düşünürsün. O kıvamını tuttur. Kıvamını tuttur, şekeri düşünürsün sonra.
Kıvamını nerede tuttum?
Ah.
Kıvamını tuttu. Kıvamı unludur.
Arkadaşlar.
Bugün tart geldi arkadaşlarımın şansına.
Bakın.
Keşke bana denk gelseydi.
Arkadaşlar babamdan babamdan gizli gizli çekiyorum bunu.
Ee, ama bana denk gelmedi. Ben yukarıda servis masasında oturuyordum.
<laughs> Evet arkadaşlar şunu göstereyim.
Arkadaşlarım bu yüzden yardım etmeye ihtiyacı duydum ve çok da yardım ettiğime inanıyorum.
Böyle şapka.
Ama tabii söylediklerimi ne kadar ciddiye aldılar bilemiyorum.
Bana.
Ne zaman başlayacağız yarışmaya?
Şimdi şef, bugün şu an
Arkadaşlar sizden çok iyi bir beğeni bekliyorum.
Ölçebiliyor musun kafandan bakıyorsun?
Hemen üç oluyor, iki oluyor falan.
biliyorum. Biliyorum.
Ne olur. bir milyon gelsin ne olur.
yüz yirmi, iki yüz elli gram un, yüz yirmi beş gram tereyağı koyacağım ama hepsi ayarlayacağım.
Dışında çok komik görünüyor değil mi? <laughs>
Şef.
Ne olur. bir milyon. Ne olur.
Başka bir şey var mı?
Tamam az olsun. E, otuz olsun. Olur mu?
Kıvamını alması lazım.
otuz. Lütfen. Yaparsınız siz ya. Sizin hoşunuza gittiyse benim de hoşuma gider.
Serhat, iki gündür hayal kırıklığı.
Hadi. Ne olur.
Ama yetmiş insan söylediği şey değil yani.
Neyse biz böyle wow şapka dönüyor.
İki gündür çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkacak bu sefer.
Ah işte.
İnanın bana. En azından yemeğin düzgün çıksın.
Neyse bunu tekrar takalım.
Aynen. Diğerleri daha iyi yaptığı için kaybediyor. Tamam. Teşekkür ederim.
Böyle tekrar takılıyor falan falan.
Tamam mı?
İşte çıkartan bunu kenara koyuyoruz şapkayı.
Hadi bakalım.
Burada da şey olduğu için oradan buradan takılıyor. Evet kenara koyuyoruz. Bye bye şapka. Bye
Evet şefim.
Biraz izledim seni.
bye.
Sanki bu tarifi biliyorsun gibi.
Şefim yani daha önce yapıyorum.
Daha önce yaptın mı?
Tamam bunu koyduk
Bizim başta
Eskiden dolayı.
arkadaşlar. Şimdi bunu açmak için
sanki öyle bir yapay gibi bakıyorduk ya.
Evet.
neye ihtiyacımız var?
Bütün gramajları vesaire.
Şu bakın.
Aklımda, aklımda olan kadar yapıyorum ama yine de tuttururum.
Gördüğünüz gibi şurası bakın. Şu bant yeri var.
Yani daha pişirdin mi daha önce?
Da
Efendim?
Pişirdin mi daha
onu açacağım.
Pişirdim şef.
önce Serdar? İyi, tamam. Hadi hadi Furkan.
Efendim şef.
Bugün senin gün olacak değil mi?
İnşallah şef, inşallah.
Hadi. Hadi.
Siz, ben sekiz yaşındayım. beş yaş ve dört yaş bunu asla yapamaz. Yani bunu sakın dişlerinizi açmaya çalışmayın. Çok kötü bir şey yapıyorum.
Arkadaşlar hamuru güzel yapın.
Ama ben büyük olduğum için yapabilirim.
Yoksa biliyor musun ne olacak fırında? Eritecek.
Yani siz yapamazsınız. Büyük ablalar varsa yapabilir yani.
Bu, bu ne?
Yumurta sarısı ve
Bu, bu ne?
Ya şu televizyonu kısmam
nişasta önce şey sütü.
Bu, bu, bu ne?
gerekiyor çok.
Bastırıcı kreması için.
E ne bu? Bu, bu?
Evet arkadaşlar kıstım. Arkadaşlar açamadım. Arkadaşlar açamadım. Şimdi video çekiyorum. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar şunu açar mısın baba? <laughs> Evet arkadaşlar şimdi şapkası gördüğünüz gibi. Bir daha göstereyim dedim. Evet açtı babam buna. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Bir hamurumuz var. Bir tane hamur. Gördüğünüz gibi pembe. Böyle pembe mi kırmızı mı bilmiyorum. Kırmızıymış. Görüyorsanız. Evet bunu da kenara çekiyoruz. Sonra bu var. Bir tane daha hamur var. Hamurda var. Böyle hamura bastırıyorsun çıkıyor işte. Bir tane daha aynısı var. Ne olduğunu bilmiyorum. Ördeğe benziyor. Neyse hamuru yaparken yaparız arkadaşlar. Bu da ıl herhalde. Hı hı. Hı hı. Bu. I'la. Aslında lı değil. Yedi. <laughs> Evet arkadaşlar bir de sakızımız var burada. Sakız koymuşlar. Bir de şu var. Emoji.
Bu kadardı arkadaşlar. Ayaklarını da koparacağım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Diğerini yarın açarım yani. Bugün de açarım olsun. Bye bye. Videoyu söylediğim gibi yapın, tamam mı? Abone olun.